Ben Gaziantep Milletvekili Melih Meriç, nasılsınız?
E, nasıl çok şeker sağ olun.
Bir selam verelim dedik. Yeni yıla böyle mi gireceksiniz?
Eyvallah buyurun. E, vallahi öyle böyle gireceğiz ya derken
Yani çalışarak.
e tabii tabii biz öyleyiz yani. Siz iyisiniz inşallah.
He, iyi, sağ olun. Nasıl yoğunluk nasıl?
Vallahi e, şey öncesi ya, yılbaşı öncesi biraz yoğunluk fazla.
Yılbaşı öncesi biraz fazla.
Aha. E, bir şey ikram edelim efendim.
Yok, sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok memnun olduk vallahi.
Dedik bir selam verelim.
Şeref verdiniz buraya kadar geldiniz.
O şeref bize ait. Yok, rica ederim, bir selam verelim dedik.
He?
Merhaba, nasılsınız?
Yusuf Hoca merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar. Memnun olduk efendim. Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederiz.
Nasıl yoğunluk?
Yani bu yağmura göre, bu yağmura göre yoğun, evet.
Kış günü.
<laughs> Maalesef yoğun.
Elleriniz, ellerinize sağlık dedik.
Teşekkür ederiz.
Yılbaşından önce bir siz ziyaret edelim bakalım.
Teşekkür ederiz. Yine bekleriz inşallah.
Ellerinize sağlık dileriz.
Sohbet ederiz.
Sağ olun.
Geniş bir zamanda.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim görüşmek üzere. Geçmiş olsun size de sağ olun.
Sağ olun.
Sayın doktorum merhaba. Efendim merhaba. Nasılsınız? Sağ olun. Sizler de iyisiniz. Dedik bir selam verelim.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Yılbaşı öncesi ne yapıyorsunuz işte bakalım.
Ayağınıza sağlık. Çalışmaya devam.
Siz nasılsınız? İyisiniz? Bunun rengi biraz sarılaşmış.
Evet.
Ateşi de var.
Aha, evet.
Ateşi var.
Ateşi var. Muayene olacak değil mi? Evet, muayene olacak, sıra bekliyoruz.
Hmm. E, nasılsınız? İyisiniz? Nasıl, memnun musunuz buradan?
Evet, çok şükür memnunuz.
İyi peki. Hadi kolay gelsin. Nasılsınız? Geçmiş olsun. Nasıl, doktorumuzdan memnun musunuz? Doktorumuza sahip çıkın ha. Ona göre bak. Millet saldırıyor doktorlara, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bu kadar özverili çalışıyorlar. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Bak ne güzel hastalardan böyle şeyler duymak gerçekten bir doktor için, bu kadar emek veren bir arkadaş için çok mutlu verici bir şey.
Sizin de ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Dedik bir ziyaret edelim dedik size.
Verdiniz.
Olur mu?
Teşekkür ederiz tekrar.
Şeref bize ait.